Merhaba arkadaşlar, bugün bir dört Fire e, benzinli motorda yağ yakıp yakmadığını kontrol edeceğiz beraber. E, şu an araba on beş bine geldi. Şu zamana kadar herhangi bir çok şükür yağ eksiltme ile karşılaşmadık. E, şimdi sizlerle beraber yağını kontrol edeceğiz. Bakalım, işte yağ çubuğumuzu görüyorsunuz burada. Şu an çektim. Bakın. Ee, şöyle göstereceğim. Koyacağım. Bir saniye. Saniye. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Yapılan yanlışlardan bir tanesi şu yağ çubuğunu görüyorsunuz değil mi? Yağ çubuğunun şurası yağın olduğunu gösterir. Eğer ki yarımın altına düşerse, yani şuralarda bir yerdeyse bu yağ yakmış demektir. Ama buradaysa bu araç yağ yakmıyor anlamına gelir. Bakın yakından gösteriyorum size. Burada herhangi bir yağ yakma durumu mevcut değildir arkadaşlar. İşte yarımda e, görüyorsunuz. Şimdi bir kez daha e, çekip kontrol edeceğim. Bakalım tekrardan herhangi bir yağ kaçağımız var mı? Evet, bakıyoruz. Herhangi bir yağ kaçağı şu anda söz konusu değildir arkadaşlar. Bakın şurada bir tane ivme var. Görüyor musunuz? Bu doluluk dibinde kalan tortunun yukarı gelmesidir. Yani bu tam dolu olduğu yer burasıdır arkadaşlar. Şu anda burada yağ mevcut bu araçta. Herhangi bir yağ eksiltme durumuyla karşı karşıya değiliz. Buradan da görebilirsiniz. Şöyle daha net gösterebilirim. Evet, gördüğünüz üzere bu araçta yağ eksiltme diye bir şey yok arkadaşlar. Şu an için yok denebilir. Bugünkü anlatacaklarım bu. on beş bin kilometreye geldi. Çok şükür herhangi bir yağ kaçağı vesaire hiçbir şeyle karşılaşmadık. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu kısa bir videoydu. Ee, sizler için bunu paylaşıyorum. Çünkü hep bir yanlış anlaşılmayla karşılaşılıyor. bir dört Egea e, yağ yakıyor bilmem ne deniyor ama herhangi bir yağ yakmayla karşı, karşı karşıya değiliz çok şükür şu anda. Eğer ki bu araç e, L P G'li olsaydı bu yağ yakma olayını görecektik.
Yani bu yağ yakma olayını görecektik arkadaşlar. O yüzden çok şükür ki yağımız şu anda tam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Güngör T V'ye de üye olup, abone olup, e, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.